Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz Burcu Köksal, CHP Afyonkarahisar Belediye Başkan adayı bir açıklama yaptı.
Seçildiğimde Afyonkarahisar Belediyesi'nin kapıları Dem Parti hariç bütün siyasi partilere açık olacak.
DEM Partililer ben seçildikten sonra buradan içeriye giremezler dedi. Ve bunun karşılığında Özgür Özel sessizliğini korudu diyebiliriz. Çok böyle sert bir açıklama yapamadı. Dili sürçmüştür falan dedi ama Sayın Ekrem İmamoğlu oldukça sert bir açıklama yaptı ve dedi ki
Yani ben belediye başkanı olursam şu partilileri belediyeye almam, şu partililer hariç şunlarla görüşürüm diyen ya kendine başka bir iş bulacak ya da başka parti bulacak, onu söyleyeyim.
ya istifa edecek ya kendine başka parti bulacak. Biz herkese eşit mesafede yaklaşıyoruz gibi açıklamalar yaptı. Ben de buradan Burcu Köksal'ı kınıyorum. DEM Partililer de, DEM Parti'ye oy verenler de bu ülkenin vatandaşlarıdır. Dolayısıyla kimseyi dışlamaya kimsenin hakkı yoktur. Herkese eşit şekilde hizmet götürmek zorundadır seçilirse. Şimdi gelelim Sayın Ekrem İmamoğlu'na. Yani CHP'nin başında, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında bildiğim kadarıyla Sayın Özgür Özel var. Sayın Ekrem İmamoğlu, siz bu partinin genel başkanı mısınız? Yoksa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Büyükşehir Belediye Başkan adayı mısınız? Ben buradan Sayın Özgür Özel'e seslenmek istiyorum. Yani sizin hiçbir ağırlığınız yok mu? Evet, dediğim gibi Burcu Köksal'ı ben de kınıyorum. Ama Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bu şekilde CHP Genel Başkanı'ndan daha ağır bir tonda konuşma yapmasını da hiç doğru bulmadım açıkçasını söyleyeyim. Gerçekten bakalım sonunda ne olacak? Büyük ihtimalle özür dileyecek. Özür dilemezse CHP'den ihraç edilecek. Çünkü İstanbul'da özellikle DEM Parti'nin oylarına ihtiyacı var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Hayırlısı olsun diyorum ama ben buradan bir kez daha Sayın Ekrem İmamoğlu'na hatırlatmak istiyorum. Siz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı değil, siz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı adayısınız.